Ya bu devirde çocuk olacaksın işte. Bakalım.
Aa, bir şey diyeceğim, şunu kaldırsana.
Şöyle kendime doğru çekiyorum.
<gasps> Buldun.
İşte burada.
Oha, çok iyisin.
Ben buraya İspanya'ya gitmeyi çok istiyorum, biliyor musun?
Beraber gideceğiz.
İtalya, Hırvatistan, Romanya.
Ciddi misin?
Vallahi seninkini bulduk.
Biz Bükreşliyiz.
Doğru bildin.
<laughs> Doğru bildin mi?
Rumence.
<laughs>
Rumence diye mi okunuyor?
Eskiden öyle yazıyormuş da hala bazı yerlerde öyle yazıyorlar.
<laughs> Bu nasıl bir emoji peki? <laughs> Bak burada Drakula.
Yok mu? Drakula'nın şatosu nerede? Yok, Drakula orada da Drakula'nın şatosu.
Şimdi Temeşvar var, biliyor musun?
Aa, Timișoara aslında bu. Biz buraya gittik.
Nasıl okunuyor?
Timișoara. Ha bak bu. Drakula'nın şatosu bu. Bak, baksana.
Bran Kalesi.
Aynen, Bran Kalesi bu. Dünyanın en büyük ikincisi.
Parlamentosu olan. Hadi canım.
Aynen. Yerin altında yedi kat var. yedi kat.
İşte arkadaşlarınızla buluşup böyle kaliteli aktiviteler yapmanız lazım. Bak mesela ben dünyanın en büyük ikinci parlamento sarayının şu an Romanya'da olduğunu öğrendim.
<laughs> Hı.
Transilvanya'da bir şatoda yaşardı.
<laughs> Bitti.
Burada mağara ayısı yaşıyormuş eskiden. <laughs> Evet öyle yazıyor bak.
Ne, ne diyorsun?
Eskiden burada mağara ayısı yaza, yaşardı da
<laughs> Yazarmış. Şey, Türkiye'yi bul bakalım.
Abi nüfusu yirmi bir nokta yedi milyon.
İstanbul kadar.
İstanbul. Biraz daha bastırırsan kolum kopacak. Kitapta bir on kilo falan çünkü.
Yemek görüyor musun?
Siz herhalde şey yemiyorsunuz pek bir şey. Bak burada e, Ardei Umpluti var.
Ha ha ha.
Biber dolmasıymış ya.
Aa, mamaliga. Bak, mamaliga, sarmale.
Muhl Aa sizde de etli lahana ve yaprak sarması.
Evet evet var.
Çok güzel. Acaba Türkiye nerede ya? Rusya'yı bulduk. Asya. Asya'ya geçtik. Şimdi aa Türkiye.
Burada bile sarı filtre kullanmışlar ya.
İstanbul'umuz. Benim memleketim. Bursa. Kış sporları. Evet. İncir. Ayvayı bulursan şarkı söyleyeceğim.
Kahramanmaraş <laughs> nasıl yani?
Neyse.
Mantı buldum.
Ayvası var. Narı var. Sonrası neydi ki?